Sizin toprağınız mükemmel bir şekilde canlanmış. Yani çok güzel de kök çalışması var. Bak çok güzel de kök çalışması var.
Evet.
Şu anda sen kazmayı vur. Burada solucan kaynıyor.
Solucan kaynıyor, o ayrı.
Var mı solucan?
Var tabii, sürekli ya istemediğin kadar <laughs> parmak gibi. Solucan var.
Dedikodu çok değil mi?
Of, hem de nasıl? Yani bizim benim benimkilerden tut, benimkilerden tut, çevremdekiler hepsi.
Bizim bu Türk milleti, bak Türk milleti demiyorum. Bu
Yani sen ne buluyorsun bu ilaçta, ne buluyorsun?
e bulmuşsun ya kardeşim, evini dikmişsin, daha ne?
Ya diyorum ki, ya diyorum ki ben buna inandım, güvendim. En azından ben bunu şu kadarken bu kadar aldım mı? Aldım.
Onlar ne alıyor?
Ya onlar atmadıkları ilaç, atmadıkları e, yaprak gübresi, gübresini ayrı, kimya şey yaprak gübresi, vitamin diyorlar, yapıştırıcı diyorlar, gözdaşı atıyorlar.
Kimyasal yok değil mi?
Atmadıkları yok.
Ne alıyor?
yirmi beş otuz dönüm yerden dört beş ton fındık alıyorlar.
Sen dört dönüm yerden ne kadar aldın?
dört ton. dört dönüm yer, dört dönüm bile yok. Evin yerine kestik. Bak on Ocak evin yerine kestim.
Siz ne aldınız?
E ben bin dört yüz aldım. Yani hesap ettiğin zaman yine ben kârdayım.
Onlar dört dönüm yerden şey,
Şey yirmi otuz dönüm yerden dört bilemedim beş ton fındık alıyor.
onlar alıyor e, seksen yüz kilo dönümüne.
Evet. Evet. Evet.
Doğru mu?
Evet.
Sen ne alıyorsun? dört yüz kilo.
Yani onu yani
yüz elli kilo onlar, dört yüz kilo.
yüz elli değil.
O, otuz dönüme beş ton alırsalar yüz elli yapar. dört beş ton.
beş ton değil ki, dört ton.
dört ton, yani dört
dört beş ton alırsalar.
dört ton.
buçuk ton o aralar beş ton.
Yani
Çok çok verimli olursa dört buçuk. Ama attıkları beş yüz kiloda fındık aldıklarını biliyorum, o kadar yani.
yok olduğu dönem, peki yok yılında ne alıyor? Yok yılında.
Evet. beş yüz kilo fındık aldıklarını biliyorum.
Tek şey e, değerli arkadaşlar, yok yılında Hasibe onların aldığı dönüm e, üzerindeki bir ürünü alıyor.
Evet.
E, var yılında eğer bizim gibi besleme yapsalar e, belki on on iki ton fındık alacak. Ama yine de insanlar e, şeylerini e, atamıyorlar. O içindeki e, negatif duygu e, negatif duyguları atamıyorlar.
Fesatlıkları atamıyorlar.
Bu bizim e, toplumumuzda ne yazık ki var. E, şöyle söylüyorum. Fazla girmeyeceğim. O kelimeleri çok kullandım zamanında. Ama üzülüyorum, biliyor musun?
Şöyle söyleyeyim. Lafınızı böldüm Adem Bey. Kardeşim en son ilaç verdim.
Hı hı.
Mesela aynı da fındıktan kara yağlı, sarı yağlının orası da. Fındık yoktu. Geçen sene e, Mayıs fındığı daha dökmemişti. Havalar geç ısındığı için.
Evet.
Fındık hiç yoktu. Doğru düzgün ışkın bile yoktu fındıkta. Biz bunu on gün arayla attık. Gel gidelim atalım, gel gidelim. Kendi ilacımı verdim. Hadi gidelim atalım. Gittik attık. Ve aradan on beş yirmi gün sonra gittiğimde Kendi gözleriyle gördüğü halde yalvardım bu sene, dedim ki at, al ilaç. Almadı, gitti tarım krediden aldı. Toprak şey aldı. Ne diyorlar onlara? Pahalı bir gübre aldı. Onu attı. Sen bilirsin dedim. Yapacak bir şeyim yok sana. Sen kendi ağzınla söyledin. Ben demedim. Yani bu tarlada hiç fındık yokken şu hale bak. Dallar yere indi. Mayıs fındığını da döktü. Dallar yere indi. E sen bunu görüyorsun dedim. Ama dedi sarı şeyde fayda etmedi diyor. Ee, çakıldak fındıkta fayda etmedi diyor. Onun bir tarlası yukarıda çakıldak fındık. Çoğu döküldü yere. Orada diyor fayda etmedi diyor. Neden, nasıl anladım bunu dedim. Kesinlikle fındık dökülmezdi yere diyor.
Hangi ayda ürünü kullandı?
Ben ona diyorum ki şunu da söyleyeyim. Diyelim ki bugün e, ayın kara gün değil.
Hangi, hangi ayda? Hayır hayır. Hangi ayda bizim ürünü kullandı orada?
Hangi ayda? Hemen hemen aynı kullandık abi. Yani ben buraya atıyorsam hadi.
Hayır, baharın kullandı ya.
Heh.
Baharın kullandı ya.
Kıştan başladık. Ona kıştan başladık geçen sene.
Yok, geçen yıl senin o kardeşin dördüncü aydan beşinci ayda mı ne kullandı benim ürünü?
Öyle mi?
Evet, üçüncü ayda kullandı. Evet. Ya üçüncü ayda olacak.
Üçüncü aydaysa dört de beş defa ilaç attık.
Bak, şimdi sebep ne biliyor musun?
Erken atmadığı için, Kasım'da falan atmadığı için çoğu.
Evet, bak ne kadar güzel üzerine koydun. İşte arkadaşlar, ben böyle yerinde bunların e, sonucuna varıyorum. Şimdi o arkadaşımız
Doğrudur o zaman. Ee, üçüncü ay.
baharın,
Evet. Üçüncü, dördüncü.
baharın kullan. Üç, dördüncü aydan hatta geldim oraya derenin kenarına.
Evet.
Hatta fındık zurufunu falan şeye e, e, ablam içeriz ya, acelesi yok şu anda.
Anahtar getirdin mi? Hı?
E, tam <laughs> beyefendi ver de tutsun o.
Dökmüş çayı.
Şimdi değerli arkadaşlar, fazla söz bulamıyorum. Fındıkta döl bağlaması denen bir kelimeyi oturtturmaya çalıştım. Döllenme diye bir kelimeyi oturtturmaya çalışıyorum. Evet, fındık geçen yıl on ikinci ayın ortalarında başladı hava iklimi.
Evet. Çok soğuk gitti.
Ta ki
Mayıs'a da kadar.
Mayıs'a kadar veya dördüncü aya kadar sürekli yağdı ama sürekli tozlanma olmadı.
Mayıs'ın çıkışına kadar. Hep yağdı. Evet.
Bak, tozlanma olmadı. Bugün ben eğer dalda ufak bir çıtırda dört beş tane on tane fındık sayıyorsam bir karış yerde, bunun sebebi nedir biliyor musun?
Hı hı.
on ikinci ayın on beşi ikinci ayın sonuna kadar çok güzel iklim oldu.
Tozlanma oldu. Yağmur yoktu.
Tozlanma oldu.
Evet.
Delikanlı şunu tutar mısın? Şimdi Hasibe Hanım burada çok güzel bir e, gel ablam, çok güzel bir konuya temas etti. Ben o arkadaşın bahçesine geldim.
Evet.
Geç kaldın dedim. Geç kaldın dedim.
Evet.
O videom var, isterse onu da e, sana gösterebilirim. Geç kaldın kardeşim. Keşke bunu üç dört ay önceden güz mevsiminden bir sefer besleme yapsaydın. Arkadaşlar e, fındık bitkisinin çiçeklenme dönemi on ikinci ayla ikinci ayın sonudur Hasibe Hanım.
Biz onu da tartıştık.
Fındık ırkına göre değişiyor bu. Ve bilhassa e, çakıldak fındık dediğimiz, deli sava dediğiniz fındık genelde on iki şey ikinci ayda tozlanması ve yine söylüyorum orada bir e, kısa bir e, nüans daha var.
Hı hı. Geç doğum yapıyor. Evet, geç doğum yapıyor.
E,
Açsana oğlum şeyi.
çakıldak fındık dediğimiz fındığın tozlanması önce olur, karanfili sonra açar. Mutlaka o bahçede başka fındık tozlayıcılar olması lazım. Gerekirse yabani fındık olması lazım ki orada tozlanma olsun.
Çabuk tozlansın.
Hayır, şimdi e, bizim o fındık ırkı tozlanma önce oluyor, e, karanfil sonra açıyor.
Hı hı. Hı.
E, çiçek var ama dölleyici çiçek yok. Erkek çiçek yok.
Hı.
Burayı anlayabildik mi?
Anladım.
Şimdi o Maho kardeşim, Maho diyorum artık. Yani böyle canım sıkılıyor. Yani bir şeyi tekniğini, bilimini bilmeden konuşanlara çok üzülüyorum.
Ama bunlar sürekli yani çiftçi yani şey, şey oldu bitti, kendileri fındıkçı.
İsterse babamın oğlu olsun.
Ben şurada dört beş senedir bu işin içindeyim.
Yani değerli arkadaşlar, bunu Hasibe Hanım sizin gibi çiftçiye ben inan ne kadar şükranlarımı iletsem boş. Ha benden ürün alıyorsun diye demiyorum ha. Yüzüne karşı demiyorum. Çay getirdin de diye demiyorum.
Hayır, hayır, onunla alakası yok.
Tamam mı? Burada sizin e, şahsınızda şu anda güzel içimde olan o yara var, içimde yara. Şimdi vatandaş bana diyor ki koskoca eğitim almış kişi, öğretmen.
Evet. Evet.
Diyor ki bana, sizin burada da var aynı kişi.
Evet.
Ya diyor işte öğretmen.
Hoca.
Ha şimdi ben diyor senin ürünü üçüncü dördüncü ayda attım. Dedim abi ben sana ne dedim? Bu yıl ben sana döllenmiş olan, döl bağlamış olan fındığı doğururum dedim mi? Dedin. Bir de o yıl, geçen yıl, önceki yıl yani e, birinci şey on ikinci ay ile ikinci ay arasında felaket bir yağmur. Hiç açmadı, gün doğmadı, tozlama olmadı arkadaşlar.
Tamam başkanım. E, rahat ol. Strese sokma.
Şarj.
Tamam. E, döllenme olmadı o dönem. Döl bağlayamadı fındık. Ne oldu sonuçta?
Bir de Temmuz'da çok kurak gitti. Besleyemezsen o da döküldü.
Hayır. Doğdu. Yine doğurtturduk ben.
Doğdu, doğdu ama beslenmedi işte.
Bir dakika. Yine Hasibe Hanım doğurtturdum fındığı. Ama döllenmemiş fındık durmaz.
Tamam.
Döllenmemiş fındık iç doyurmaz.
İşte doyuramadı.
Hayır, hayır. Do hava iyi de gitse kardeşim bak.
Şeyde e... Hı.
Hava iyi de gitse yedinci ayda o iç doyurmaz.
Hı.
Çünkü döllenmedi ki. Döllenen fındık iç doğurur. Şimdi bazı yerlerde ben şunu görüyorum. Çok güzel. Baharın başlıyor ya vatandaş benden. Baharın habire doğurtturuyorum. Ama döllenmemiş.
Evet.
Fındığı çeviriyorum ama döllenmemiş fındık olduğu zaman içini doyurmaz kardeşim.
Boş atıyor yani.
Boşa dökülür.
Evet.
Boşa gidiyor. Dökülür. İki, o şeyin üç tane şıkkı var. Onu da söyleyeyim. Yedinci ayda neden dökülür? Yani ben hep böyle konudan konuya e, sokuyorsun. Yani hangisini anlatacağımı.
E, bilmek lazım.
Şimdi yedinci ayda dökülen fındığın üç tane dökülme sebebi var. Bir, fazla doğum olur.
Evet.
Döllenmemiş fındığı doğurtturursun, dökülür. İki, kimyasal kullanırsın. Tamam mı?
Evet.
Kimyasaldan dolayı fındık e, doğar.
İçini besleyemez, dökülür.
Affedersin, döllenmiş de olsa, döllenmiş de olsa toprakta A B S asitini artırır, dökülür.
Dökülür.
Başka? Mantar vurur. Güzel insan. Mantar vurur. Tamam mı? Ondan da dökülür. Anlaştık mı burada?
Anlaştık.
Anlaştık mı sevgili çiftçi arkadaşlar? Yani hepsini konuşuyorum. Bunu AYSA Organik olarak, Adem Candan olarak ben tespit ettim. Bak, ben kelimesi bana yakışmaz ama bunu demek zorunda kalıyorum. Bunu öğrenmedik biz. Bu zamana kadar bize bir bilgi veren bilge çıkmadı. Bugün dal kurdun var mı?
Hayır.
Yok değil mi? Aşağıda var mıydı? Bak o dere kenarındaki bahçede var mıydı?
Vardı.
Vardı. Şimdi ne?
Şu an çok güzel düzeltmiş orası kendini.
Dal kurdu da yok değil mi?
İçinde doldurmuş, dalı doldurmuş. Yani filizler doldurmuş ocakları. Kuruma derecesindeydi gördünüz.
Değerli arkadaşlar, ben bu konuşmaları yapman için sana bir ücret verdim mi?
Herhalde verdi.
He?
<laughs> Kamera arkası teklif ettim diyormuşum. Hayır canım, ne alakası var?
<laughs> Değerli arkadaşlar, bak <laughs> yani
Varsa vardır, yoksa yoktur benim için.
Bir de üste para veriyor.
kıymetli kıymetli
<laughs>
Ha, üstüne.
kardeşime e, huzurunuzda sonsuz şükranlarımı iletiyorum. iki üç video çektim burada. İnan konu konuyu açtı. Gerçekten azimli, çalışkan, başarılı. Hatta oğluyla da savaşıyor. Oğlu da işte üzme. Anneni üzmeyeceksin. Tamam mı güzel kardeşim?
Yok, üzmüyorum zaten.
Ha, biz burada sizin, gel bakayım.
Neyse biz kapanışı çayla yapalım gitsin.
Alayım bir çay.
Git ver ver ver.
Bak çayım da gelmiş arkadaşlar.
Çay soğumuştur ben.
Olsun, o öyle içiyor, sıkıntı yok.
Olsun olsun.
Değerli arkadaşlar, çay içemiyordum ama Hasibe Hanım'ın çayını içeceğim. Çünkü neden? E, midede sıkıntı vardı. E, bunu demli de içiyorum şu anda. E, yani Hasibe Hanım'ın e, bu güzel e, bilgilerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. İnanır mısın, çantamı dahi bırakmadım elimden.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Direkt bahçeye girdim. Gördüğünüz gibi ayak, ayaklarımız da ıslandı Hasibe Hanım. Ben bugün e, bayağı e, hasta olacağız.
Evet. Hasta olacaksınız.
Evet. Teşekkür ederim. E, saygı ve sevgilerle.